Evet, ikinci tanıtıma hoş geldiniz. <clears throat> Bu sistemleri N P ya da K C ile alınmaktadır. Gördüğünüz üzere. Ve bu sistemleri sağ tıkla kırılmaktadır. Genelde bu sistemleri letra geliyor. Sağ tıkla kırdığınız takdirde sistemleri direkt sağ tıkla kırılmaktadır. Burada parşömen N P C'si vardır. Parşömen N P C'si seksen üç level, X yüzde yüz olduğu zaman beş yüz M karşılığında size X parşömen box veriyor. Bu jeneratör de kırılıyor. Ama sağ tık yaptığınız takdirde içindeki dropları görüyorsunuz. Raptor, Shard, X Raptor, Premiumlar, Shell'ler ve box'lar. Evet. Event Box en değerli box. Bunu sırayla anlatacağız size box'ları. Draki görev N P C'miz aktiftir. Draki'ye girerekten Draki'lerde Daily Quest'ler mevcuttur. Draki'de drop yoktur. Sadece son boss'ta bir drop vermekte ve diğer boss'lar Daily Quest halinde kasılmaktadır. Zaten Daily Quest'te de Expansion veriyor. Buradan da ister solo ister partice elit mobları, elit boss'lara ışınlanabilirsiniz. İstediği şey ışınlanmak için Dragon Marble. Dragon Marble zaten e, C Z'de bazı moblardan, bosslardan ayrıyetten buradan K C'li de alabilirsiniz. Teşekkür ederim. Bir sonraki tanıtımda görüşmek üzere.